Merhabalar, ben Doktor Sevgin Açıkgöz, göğüs hastalıkları ve tüberküloz uzmanıyım. Bugün size kısaca astım ve alerji birlikteliğinden bahsedeceğim. Alerji nedir? Alerji, bağışıklık sistemindeki dengenin bozulmasıyla gelişen doğadaki bazı maddelere karşı aşırı duyarlılık halidir. Kalıtsal bir durumdur. Sistemik bir hastalıktır. E, hedef aldığı organa göre isimlendirilir. Burunda alerjik rinit, solunum yollarında alerjik astım, deride atopik dermatit, gözde alerjik konjonktivit gibi. E, tedavi edilmesi gereken bir durumdur semptom vermese bile, çünkü zemindeki sistemik yangı devam etmektedir. Alerjen nedir? Alerjik yapılı kişilerde duyarlılık yaratan doğadaki zararsız maddelerdir. Bunlar neler olabilir? Polenler, ev tozu akarları, hamam böceği, hayvan deri tüyü ve artıkları, besinler, mantarlar, arı zehri gibi maddelerdir. Astımlı hastaların yüzde ellisinden fazlasında alerjik yapı olduğu için astım tanısını koyarken laboratuvar testlerinden, solunum fonksiyon testlerinden, hastanın kliniğinden destek alırız ve özellikle altta yatan alerjen maddeleri araştırıp adını koyabilmek adına alerjik deri testleri bizim için önemlidir. İyi günler, sağlıklı günler.